Herkese selamlar, Harikalar Diyarıma hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Ayça Alara Aycan, bir diğer deyişle AycainWonderland. Belki biliyorsunuzdur, Instagram'da biz kocaman bir aile olduk. Oradan gelen tatlı yorumlar, arkadaşlarımın destekleri, Ayça artık YouTube kanalı açmalısın, seni izlemek, dinlemek istiyoruz demeleri üzerine, biraz benim de isteğim üzerine ben bugün artık dedim ki şu adımı bir atayım. Ve evet, o gün bugün inşallah bu işin üstesinden güzel bir şekilde kalkabilirim. Ne diyordum? Harikalar Diyarıma hoş geldiniz. Şimdi biz burada şöyle bir şey yapmak istiyorum aslında. Beslenme biliyorsunuz ki çok gelişen, sürekli gelişen bir bilim ve öyle ki ben burada şu an bunları anlatırken bile yepyeni bilgiler, diyetler, beslenme şekilleri çıkabiliyor. Bunları merak ettiklerinizi araştırayım. Merak ettiğiniz tarifleri pişireyim. Birlikte tarif geliştirelim, birlikte sohbet edelim, soru cevap yapalım. Yani Instagram'dakinin biraz daha farklı versiyonunu buraya taşıyalım istiyorum ama tek şartla. Buradaki söz sahibi sizsiniz. Yani siz merak ettiklerinizi bana sorun, yazın, bana mutlaka ulaştırın. Ben onları bulur, araştırır, buraya getiririm ve birlikte hepsini detaylı bir şekilde öğrenebiliriz. Dediğim gibi söz sizde. Peki kimdir bu AycainWonderland diyecek olursanız kendimi kısaca anlatmak istiyorum, tanıtmak istiyorum. Ben 1995 Bursa doğumluyum. 2017 yılında Yeditepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Fakültesinden mezun oldum. Ben yemek yapmayı, yemek yemeyi çok seven bir diyetisyenim. Okul yıllarında lisansımı okurken gastronomi ve mutfak sanatlarıyla yandal programına başlamıştım yine Yeditepe'de. Ardından yandalımı yaparken bir yandan bitkilere de ilgim olduğunu gördüğüm için Eczacılık Fakültesi'nin bir bölümü olan fitoterapi alanında yüksek lisans programını bitirdim. O da Yeditepe'deydi. Şimdi ise hem online olarak hem yüz yüze kendi sağlıklı beslenme merkezimde danışanlarımı kabul ediyorum. Bir yandan da yine Yeditepe'de ikinci yüksek lisansımı yapıyorum beslenme diyetetik alanında. Ben araştırmayı, öğrenmeyi, okumayı, birlikte keşfetmeyi çok seviyorum. O nedenle umarım bu YouTube kanalı da tıpkı Instagram sayfamız gibi size iyi hissettirir, bir şeyleri birlikte öğrenir, birlikte paylaşırız. Hepimize faydalı olmasını çok içten diliyorum. Instagram ailemin pek çoğu ve danışanlarımın pek çoğu kilo denetimi yapıyor. Hal böyle olunca bu sayfada birazcık tabii ki zayıflamadan, kilo denetiminden bahsedeceğiz ama doğru sürdürülebilir beslenme nedir? Bilim ne diyor? Dünya Sağlık Örgütü bu Konuda ne diyor? Efsaneler var ama bunların gerçekleri nedir? Gerçeklerini öğrenmek için neler yapabiliriz? Bunları araştırmak ve su yüzüne çıkartmak bizim işimiz biliyorsunuz ki. Onun dışında ben kilo denetimi yapanları çok yakından anlayabiliyorum. Çünkü zamanında çok fazla diyetisyene gittim. Lahana suları kaynatıp içmedim mi? Her türlü envai çeşit diyeti denedim. Birazcık bu diyet ya da sağlıklı beslenme biraz yapısal da bir iş aslında. Bunların da detayına gireriz ama ben de hani zamanında 20 kilogram veren bir diyetisyen olarak hala son 10 kilosu kalmış. Hala yemek yemeyi de, yapmayı da, tatlıyı da, tuzluyu da çok seven bir diyetisyenim. O nedenle kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir platform olacağına eminim. O nedenle kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir platform olacağına eminim. Dediğimiz gibi söz sizde. Bir de ben balık burcu olarak hayal gücünün de sınır tanımayacağını düşünüyorum. O nedenle burada her şey serbest. Harikalar diyarında her şey mümkün diyoruz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Bilirsiniz ben sabaha kadar anlatır, sabaha kadar konuşurum ama ilk videodan bu kadar uzatmayayım. Buranın adeti de şuymuş galiba. Kanala abone olmayı unutmayıp bir de sanırım zil varmış. Zili çalmayı yine aynı şekilde unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşleriniz, önerileriniz benim için çok kıymetli. Onları bana ulaştırırsanız ister yorumlarla ister mail atarak yine aynı şekilde çok mutlu edersiniz beni. Hepinize kocaman sevgiler. Görüşmek üzere. Tekrar hoş geldiniz.